Cerrahi gerekir mi aşil tendinitlerinde, aşil tendon hastalıklarında? Çok nadir gerekir. Birinci e, tendonun kendisinin hastalandığı aşil ten, mid portional denir buna. Aşil tendinitlerinde neredeyse sıfıra yakındır. E, çok çok nadir, bazen bir inflamasyonla seyreden, şişlikle, ödemle seyreden durumlarda, çok ağrılı durumlarda yapılabilir ama çok nadirdir. İnsersiyonel aşil, yani kemiğe yapıştığı bölgenin aşil tendiniti, insersiyonel aşil tendinitinin tedavisinde konservatif tedavi bazen dirençli olabiliyor. Özellikle e, kemiğin içinde kalsifikasyonlar, kemik dikenleri, kemik spurları olan vakaların tedavisi konservatif tedaviye dirençli olabiliyor. Burada e, cerrahi daha iyi sonuç, daha yüz güldürücü sonuçlar verebiliyor. Yaptığımız şey özellikle bu kemik çıkıntılarını oradan temizleyip aşil tendonunu e, kalkaneus dediğimiz topuk kemiğine tekrar e, bağlantısını sağlıyoruz.